İyi mi?
İyi kızım, iyi. Uyuyor şimdi.
Ben bu aileyi ne kadar toparlamaya çalışsam da bir soydereliğe açık veriyor biri.
Emir, hepimiz çok gerginiz lütfen.
Ben bile gerginim. Haklısınız, sizi düşünemiyorum. Ama hepsi çözülür. Yaşam mücadelesi veren insanlar gibi görünmemesi hiç hoşuma gitmiyor.
Ozan. Ozan çok korkuttun bizi.
Haylaz seni.
Zeynep.
Zeynep mutlaka geri dönecek. İnan bana.
Gitti Nihan. Zeynep gitti. Korkuttuk kızı. Gururunu kırdı. Yazık ona.
Gelecek. Göreceksin.
Çok eminsin karıcığım.
Çünkü ben Kemal'i aradım. Kardeşini getirmesini söyledim.
Sen de mi Brutus?
Abi getirecek Zeynep'i.
Efendim? Efendim çok geçmiş olsun. Efendim siz nasılsınız? Sizi merak ettim aslında.
Ne olsun Tufan? Yuvarlanıyoruz işte. Madem beni bu kadar merak ediyorsun, her gün bir rapor geçerim sana ruh halimle, icraatlarımla ilgili. Kendini arkadaşım sanıyorsun ne de olsa. Müsaadenle ben sorularıma geçeyim mi? Araba ne oldu?
Efendim araç sanayiye parçalanmaya gitti bile. Bir sorun yok, merak etmeyin. Şimdi de Karen'le kocasını götürdükleri yeri öğrenip oraya gideceğim efendim.
Gerek yok.
Anlamadım efendim.
Gerek yok dedim. Karen'le kocasının götürüldükleri yeri bilmene gerek yok. Sen gez Tufan. Git biraz yemek ye, dolaş. İzinlisin. Neredesin?
Adamlarla işimizi hallettim efendim. Bir sorun çıkmadı. E ben de şimdi evdeyim. Üstümü değişmem gerekti de.
Gittiniz mi? Hmm. Çok güzel. Yeri kimseye söylemeyeceksiniz. Hı hı. Tufan'a bile.
Neden bilmiyorum ama benden şüphelendi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Dinlenmesi lazım. Nihan'la yalnız kalsın biraz.
Galipciğim, e, biz istersen burada durmayalım olur mu? Kafeteryaya gidelim, hem bir kahve falan içeriz.
Olur. Sen gelmiyor musun?
Yok hayır, ben biraz hava alacağım.
Nihan, bir bakar mısın? Önemli.
Ozan'layım Emir, görmüyor musun?
Görüyorum ama benimki de akut bir mesele.
Hemen döneceğim ben.
Tamam ama endişe edilecek bir şey kalmadı. Bak Ozan iyi, aramızda.
Ne söyleyeceksin Emir?
Kafamda o kadar çok soru var ki Nihan.
Ben sorgulamaya başlarsam çok derinlere ineriz ama.
Benim çekinecek bir şeyim yok sevgilim. Emir Kozcuoğlu karısına yanlış yapmaz.
Beni neden buraya çağırdın?
Sana bir sürprizim var bu akşam. Biraz uzaklaşalım istiyorum.
Şu anda ihtiyacım olan en son şey seninle bir yere uzaklaşmak. Ayrıca bu gece Ozan'ın yanında kalmam lazım.
Efsane. Birini gönder, Riva'daki çiftlik evini hazırlasınlar. Bu akşam Nihan Hanım'la orada kalacağız.
Ee, ihale günü geldi çattı ha. Asi kardeş dersini alacak.
Galip, bana yardım edeceksin değil mi?
Tabii tabii, sen hiç merak etme. Leyla Hanım'dan evi alacaksın.
Ne o baba? Sen de mi giriyorsun ihaleye? Rakip mi oluyoruz yoksa?
Sen de mi gireceksin?
Karıma dedesinin evini hediye etmek istiyorum.
Hayır, ihaleye ben girmiyorum, sen de girmiyorsun.
Yo.
Vildancığım, bize biraz müsaade eder misin?
Tamam. Ee, ben yukarıdayım. Çıkınca uğrayacak mısın?
Yok hayır, bu gece herkes çok gergin. Ben eve uğrarım.
Tamam.
İhaleye girdim bile.
Çekileceksin. Seninle ya da seninle bağlantılı birinin ihale listesinde bulunması ortalığı alevlendirir. Sonra bakarsın ihaleye Kemal Soydere gibi hiç anlaşamadığın biri de girer. O zaman evi riske ederiz.
Başka bir derdin var senin. Niyetin ne?
Bazı insanların gücü bana haz veriyor. Leyla gibi.
Sana muhtaç olsun istiyorsun. Ama neden? Tamam. Çekiliyorum. Ama sırf merak ettiğim için. Ne yapacağını görmek istiyorum.
Ben de.
Çok şükür. Teşekkür ederiz Kemal. Zeynep bizi çok korkuttun. Ama şimdi bunu konuşmayalım.
Merhaba Zeynep'ciğim. Nasılsın?
İyi değilim ama olacağım.
E şey, ben e, beni kırmayıp Zeynep'i buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Ben sizin için bir şey yapmadım. Sadece kardeşim için yaptım.
Zeynep, hadi Ozan'ın yanına geç. Rahatlasın o da.
Biraz daha kal Zeynep. Kardeşimi size emanet etmiyorum. Malum. Hiçbirimizin istemediği, desteklemediği şeyler oldu. Ama oldu. Eğer ki bu konuyla ilgili kardeşimi ezmeye kalkarsanız, karşınızda beni bulursunuz.
Oho Kemal Bey. Ailemi karşınıza dizmişsiniz. Ultimatom mu veriyorsunuz?
Esas olanı sizin için sakladım.
Gelinimiz de dönmüş çok şükür. Bütün aile gözümüz yollarda Zeynep diye sayıkladık. Bize biraz izin verir misiniz Soydere kardeşler?
Zeynep'i fazla tutmazsan sevinirim Emir.
Tabii tabii.
Feci bir şeyin kıyısından döndük. Ozan'ın böyle bir hareket yapacağını bekler miydin Zeynep?
Tabii ki beklemezdim. Ben onu üzmek için gitmedim ayrıca.
Onu tahmin ediyorum zaten. Eminim başka bir sebebin vardır.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Duygularınızı mı anlatmaya çalışıyorsunuz? Ama farkındaysanız Soydere kardeşlerim pek de umurunda değil.
Şunu demeye çalışıyorum. Sizce Zeynep Ozan'ı, Ozan da Zeynep'i yeterince tanıyor mu? Geçmişlerine bir iz sürsek neler çıkar acaba?
Sen bana bir şey mi demek istiyorsun? Evliliğimizi kabul etmek zorun...
Sana bir şey demeye çalışmıyorum.
Yok, evet. Genel konuşuyorum.
Zeynep hadi artık Ozan'ın yanına geç. Hem senin de aklın onda. Seni burada ilgilendiren bir şey yok. Hadi canım. Hadi.
Ozan?
Canım.
Ya ne yaptın sen ya?
Yapamadım desem daha doğru olur. Sensiz bir dakika bile yapamadım.
Beni yanlış anlamıyorsunuz değil mi Kemal Bey?
Ben sizi hep doğru yerden anlıyorum, merak etmeyin.
Yani demek istediğim şu ki... Mesela bizim Ozan'ın geçmişte bazı haylazlıkları olmuş olabilir. Karım zaten biliyor bunları. Belki siz de biliyorsunuzdur. Ozan'ın haylazlıkları kızımızı üzmesin sonra.
Geçmişte de, günümüzde de sizin yaptığınız haylazlıkların üzerine çıkacağını pek de sanmıyorum.
Çok eminsiniz.
Beni hiç yanıltmadınız.
Nihan beni tanımasa inanacak size.
Nihan ikimizi de tanıyor. Kardeşimin kiminle evlendiğini araştırıyorum. Malum, geleceği bilmeniz mümkün değil. Ama geçmişi hep bir şekilde öğrenmenin yolu vardır. Hep. Huzurlu akşamlar Emir Bey. İyi akşamlar Nihan.
İyi akşamlar Kemal.
Ex aşkını biraz fazla havalı gördüm. Sağlığından da şüphe etmedim değil. Bu kadar hava bazılarının asabını feci bozar. Hadi bize müsaade.
Ben gelmiyorum.
Merak etme. Hatta siz de gidin. Nasıl olsa Zeynep benimle.
Çifte kumrular sizi.
Görüşürüz. Nereye gidiyoruz?
Sanıyorum özlediğim bir yere.
Neden buraya geldik?
Yıllardır gelmiyoruz, özlemişsindir diye düşündüm.
Burayı özleyeceğimi mi düşündün?
İçeriği hazırlattım. Şömine de yanıyor, hadi.
Burada mı kalacağız Emir? Bana bunu yapma. Ben burada kalmaya dayanamam.
Dayanırsın karıcığım. Kötü hatıraları temizleme zamanı. Hem içimden bir ses, aklının o geceye çok takıldığını söylüyor.
Patron.
Söyle. Ama bana güzel bir şeyler söyle sevgilim.
Vallahi pek hoşuna gitmeyecek sanki çünkü benim hiç hoşuma gitmedi. Bu Emir yengeyle birlikte Riva'da bir çiftliğe geldi. Yenge de zorla getirilmiş gibi duruyor.
Çiftlik evi mi?
Evet.
Yani o adamla orada yapamaz. Onu oradan hemen çıkarmam lazım.
Ne oldu gene?
Leyla, benim gitmem lazım.
Kemal, korkutuyorsun beni.
Ha, bir şey yok. İşle alakalı.
İyi tamam. Kemal, benim hiç inanasım gelmiyor.
İşle alakalı diyorum Leyla. Merak etme.
Bana bunu neden yapıyorsun?
Sen bana bunu neden yapıyorsun?
Neyi?
Neden korkuyorsun benden? Benden korkman hoşuma gitmiyor. Benden çekinmen. Ben seninim. Buradayım. Hep yanındayım. Sonra kendini yalnız hissedersin. Başka arkadaşlar aramaya başlarsın. Gereksiz paylaşımlarda bulunup umut verirsin. Sonra ne olur Nihan? Bozulurum. Kıskanırım. Karım benimle bazı şeyleri paylaşamıyor diye düşünüp üzülürüm. Anlıyor musun?
Kıskanılacak bir şey yok.
Öyle mi? Ben huzursuzum ama. Karımın gözlerinde kendimi göremeyince sinirlenmeye başlıyorum.
Yapma şunu. Böyle yaptıkça daha çok korktuğumu görmüyor musun?
Söyle o zaman. Anlat. Neden benden uzak durduğunu söyle. Belki cevapları bendedir. Uzakta aramana gerek kalmaz.
Bak Emir. Evet haklısın. Son zamanlarda o geceyle ilgili kafamı kurcalayan bazı şeyler var.
Ha şöyle. Anlat. Dökül kocana. Rahatlarsın, anlat kocana.
Evet aklımı karıştıran şeyler var.
Burası senin kafanı açmaya başladı.
Mesela...
Mesela?
Mesela şu kız. Ölen. Mezarı şurada. Bugüne kadar hiç sormadık sana. Sonuçta tapulu arazinde bir ceset var. Ve bu bir şekilde öğrenilirse senin hepimizin başı belaya girer. Yani senin gibi bir adam bunu mutlaka düşünmüş olmalı, değil mi?
Düşündüm.
Nasıl?
Düşündüm diyorum. O sizin mezar sandığınız yer boş.
Nasıl yani? Kız orada gömülü değil mi diyorsun yani bana?
Aynen öyle diyorum. Senin de tahmin edeceğin gibi. Daha sonra başka bir problem yaşamayalım diye mezarı başka bir yere taşıttım.
Nerede peki?
Ama şaşırtıyorsun beni. Bunca yıl sonra sorgulamaya başlamışsın. Düşünmeye başlamışsın. Kocama güveneyim de sorayım dememişsin de... Şimdi benden cevap bekliyorsun hemen. Ama ben sana bir ipucu vereyim. Sen sevdin bu dedektifçilik işini. Hiç şüphe çekmeyecek bir yerde. Bir mezarlıkta. Yedi tepeli şehrin yedi diyara yetecek kadar mezarlığı var çok şükür. Herkesi de saklayacak geceleri.
Cesedi gerçekten bir mezarlığa mı gömdün? Hangisine?
Niye soruyorsun? Başına gidip dua mı okuyacaksın? Yoksa benim kazdığım mezarın derinliğinden şüphe mi edeceksin?
Emir çok rahatsız oluyorum.
Sen kocana güven. Sadece bana güven. Her canlı ölümü tadacaktır kadar nettir benim teminatım. Ozan'ın o gece öldürdüğü kızı ben bu şehirde yok ettim. Başka soru yok. Başka cevap da.
Alo.
Nihan, Emir yanında mı?
Evet.
Telefonu hemen ona ver. Lütfen.
Baba,
Telefonuna neden bakmıyorsun? Yarım saattir seni arıyorum.
karımla baş başa bir gece geçirmek istedim. Başka birinin de sesini duymak istemedim. Beğendin mi?
Şu anda Ankara'da bakanlıkta olması gereken evrağı imzalamayı unutmamış olsaydın hepimiz için daha sakin bir gece olabilirdi.
Ne demek bu?
Bakanlıktan aradılar. Eksik evrak göndermişsin.
Kemal Bey ne güne duruyor?
Ama sıkıldım artık bu Kemal tantanasından. Bu N Y Z şirketinin açığı değil, senin açığın.
Ne yapmamı bekliyorsun gecenin bu saatinde?
Bakanlıktaki çok önemli bir dostumuzu araya soktum. Ricacı oldum. Evrağı hemen ıslak imzalı olarak bekliyorlar. Bu gece. Şimdi.
Tamam, ben geçiyorum şirkete.
Çok lütufkarsın.
Gitmemiz lazım. Bir talihsizlik. Şirkete gitmem lazım. Zaten seni üşütüyor burası. Bakanlığa hangi belge eksik gönderilmişse hemen masamda istiyorum. Şimdi geliyorum imzalamaya. Bir de bu evrakları kim gönderdiyse onu çağırın, kopyalarını getirsin, inceleyeceğim. Ne oldu?
Hiç.
Gözüm bir şeye takıldı sanki.
Yo.
Patron. Operasyon tamam, çıktılar.
İşe yarayacağını biliyordum. Nihan nasıl?
Beni gördü.
Emir?
Yok. O görmedi ama yengeyle denk geldik. Şöyle bir bakıştık.
Zehir. Bak çok dikkatli olman lazım. Hataya yer yok.
Ayıp ettim patron, merak etme.
Bu adam şeytanın taklidini yapıyor. Bunu sakın aklından çıkarma.
Sonuç?
Tahmin ettiğiniz gibi efendim, silahını kullanmakta tereddüt etmedi. Hemen ardından da beline yerleştirdi silahını.
Vay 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 vay. Sert erkek oldu ha? Gel.
Beni çağırmışsınız efendim.
Satranç oynamayı biliyor musun?
Hayır ama şahı korumak gerekiyordu galiba, değil mi?
Bu evin şahı kim peki?
Sizsiniz tabii.
En azından kimi koruman gerektiğini biliyorsun. Kimin asla sözünden çıkmaman gerektiğini, kimin arkasından dalavere çevirirsen başının uçacağını biliyorsun.
Evet efendim.
Yeni gelinin akrabaları gelip gitmeye başlarsa haberim olacak.
Peki efendim.
Çık.
Bana bak. Bir fırsatını bul. Ozan'ı kenara çek ve ona nasıl korunacağını anlat.
Vildan saçmalama.
Ne saçmalama, ne Vildan Vildan. Ya ben boşanacaklar diyorum, onlar torun diyor.
Ya sırf seni sinir etmek için öyle söyledi. Farkında değil misin? Biraz görmezden gelsene. Ozan için. Ya onların mutlu olmaları için elimizden geleni yapmalıyız, anlamıyor musun?
Önder, ben bu kıza asla yenilmem.
Yenilmeyi kabul ettim bile.
Benim adım Vildan'sa eğer, o kız bu evden önünde sonunda gidecek.
Bahisler açılınca haber verin. Sonucu ben de merak ediyorum. Ne haber yaralı aslan?
İyiyim, toparlanıyorum.
Emir Kozcuoğlu'nun sekizinci harikası nasıl?
Hmm, sekizinciliğe mi geriledi?
Hayır. İlk yedide karımın kalbi, gözleri, kaşları, teni, kokusu, burnu, dudakları var. Sekizinci ay bana özel. Emir Kozcuoğlu'nun karısı olarak kusursuz güzelliği yakalıyor. Altın oran. Değil mi karıcığım?
Benim hazırlanmam lazım.
Yolculuk nereye?
Oksijene.
Ee, sen işe mi gideceksin?
Yok. Bugünü kendime ayırdım. Özel işlerimi halledeceğim. Kendine mukayyet ol. Zeynep kocana iyi bak.
Ozan benim her şeyim. Merak etmeyin.
Durdun, durdun, turnayı gözünden vurdun. Çok şanslısın.
Hem de nasıl?
Ee, su da bitmiş ya. Ben hemen doldurup geleyim.
Aşkım, yardımcılar doldururdu.
Yok yok, hareket olur işte bana da.
İyi peki.
Bir şey mi diyecektin?
Dokuz saniye sürdü.
Ne?
Peşimden gelmemek için dokuz saniye dayanabildin.
Ne alakası var canım? Su doldurmaya gidiyordum ben.
Beni çok özleme. Hasretini dindiremem. Yatağıma ikinci kez girebilecek kadar şanslı değilsin.